Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Başarılı aktörümüz Akın Akınözü'nden karizmatik görüntüler, yepyeni paylaşımlar kanalımda sizler için geliyor. Türkiye'nin sevilen dizi karakteri Akın Akınözü takipçileri tarafından sevilip izlenmeye devam ediyor. Sizlerin takipçiliğiyle başarıya ulaşan oyuncumuzdan muhteşem görüntüleri bir araya toplayıp kanalımda sizlere takdim ediyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Yepyeni videolarımla karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.